Evet, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz.
Güzel bir birliktelik diyelim. Yeni bir çalışma.
Evet, sevgili Aras'la uzun süredir çalışıyoruz. Bugün de yeni bir ürünümüzün lansmanı için beraberiz. Vodafone Simple portföyü altında aslında tüm değişen alışkanlıklara cevap verecek hem çok kolay hem müşteriye seçmeme özgürlüğü veren, taahhütsüz, aşımsız, %100 dijital yeni nesil bir ürünü bugün müşterilerimizin beğenisine sunuyoruz.
Hayırlısı olsun diyelim. Aras Bey, siz neler?
Ben de çok heyecanlıyım tabii. Engin Bey zaten bütün hani teknik bilgisini de anlattı. Gerçekten bu birliktelik böyle sade olması ve işte %100 dijital olması, bunları anlatıyor olabilmek benim için de çok keyifli. Bu hikayeye ortak olmak açıkçası.
Bol bol dijitalden söz ettik ama telefonla aranız sizin nasıldır?
Evet.
Çok böyle sosyal medyada gezer misiniz?
Lansmanda da söyledim. Ben programlı biriyimdir. Programlı olmayı çok severim. Kendime belirlediğim sınırlar çerçevesinde sosyal medyada tabii ki vakit geçirmeyi seviyorum. Bir yere kadar. Oyunla oynuyorum, onu da yapıyorum ama yeri geldiğinde başka bir şey yapacak vakti ayırmaya çalışıyorum kendime.
Mesela günümüzde şöyle bir konu var ya, bu akıllı telefonlar çıktı, muhabbetler bitti. Kafede mesela 3 kişi telefon elinde.
Bitirmemek senin elin. Bitirmemek senin benim elimde. Ya bırakalım abi, hadi konuşalım dersin, <laughs> konuşursun yani.
Siz bu işin duayeni olarak siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, tabii alışkanlıklar oraya geçti. Hayatı kolaylaştırdığı ölçüde güzel bence. Bir kolaylık olarak düşünürsek kolaylaştırdığı ölçüde güzel. Ama tabii ki tüm hayatımızı da telefonda geçirmek değil.
Evet.
Arasında ve söylediği gibi sosyalleşmenin başka yöntemleri de var. Ama dijitalliğin de hayatımızı kolaylaştırdığı bir gerçek. Doğru kullanım çok önemli bence.
Kesinlikle.
Biraz da magazine dönersek çok başarılı. <laughs> Artık biz de işimize başlayalım.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Çok başarılı bir 4 sezon geçirdiniz.
Evet. Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Uzun ve başarılı bir.
Çok güzel bir süreç geçti. Bitirdik. Şu an biraz dinleniyorum. Dinlenmek de iyi geliyor açıkçası. Çok keyifliyim. Her güzel şeyin de bir sonu olduğu gibi bitirdik ve keyfim çok yerinde. Hatta yarın belgesel çekimine gideceğim Çukur için.
Öyle mi?
Aynen.
Devamlı kamera arkalarını görüyoruz. Bayağı bir keyifli <laughs> anlar geçiyor ama
Ekip çok iyi abi. Ekip çok iyi olunca ve herkes birbirleriyle anlaşınca, ya sizde de vardır eminim o. Bir anlaşan bir ekip olunca başka türlü oluyordur yani, ama daha yabancı biri gibi olunca başka türlü oluyor. İşte o enerji, sinerji bir şekilde işe bile yansıyor.
en büyük özelliği de herhalde bu sosyal sorumluluk projelerini çok önünde tutuyorsunuz. Bu belgesel neyle alakalı biraz?
Tabii ki. Çukur'un kendisiyle alakalı oyuncularla, bütün ekiple röportaj aslında.
Dijital mi olacak? Dijital platformdan beyaz perdede mi?
Tamamen bir bilgim yok. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Şimdi
Televizyonda devam niteliği taşımayacak herhalde.
hiç yani bununla ilgili bir bilgim yok. Şimdi bir şey söylerim yanlış olur.
Evet. Anladım.
Oraya hiç girmek istemiyorum açıkçası.
Şöyle soralım. Kalem sizin elinizde olsaydı finali nasıl yazardınız?
Kalem benim elimde olacak, öyle bir haddim yok benim. Keşke onu tutabilsem. Ben abi oyun tarafındayım.
Vallahi yok.
Peki abi içeride ardından Çukur hep aksiyon sahnede böyle bu tarz böyle bir diziyle ekranda oldunuz.
Yazılanı oynamak ya benim derdim. Aynen.
Aynı yapımla işte aynı yapımla hem de devam ettiniz.
Baksana ne kadar zayıfladım zaten. Tempodan. Hemen indi orada.
Üçüncüye nasıl bir şey istiyorsunuz? Ya kafanızda bir karakter var mı yoksa yine aynı benzeri bir şey olursa?
Yine çatapat mı?
Hiç böyle çalışmıyor yani benim şeyim, kafam böyle çalışmıyor. Bir şey geliyor ve hayat bunu getirdi deyip onun en iyisini yapmaya çalışıyorum. Elimden geleni.
Sizin özlem duyduğunuz vardır elbet. Siz gerçekten rolünüz için inanılmaz ciddi kilo da verdiniz. Sinema filminde yer aldınız.
Evet.
İşte Çukur bambaşka bir karakter.
Evet.
Sizin hayalinizde ne bileyim romantik komedi veya ne bileyim başka bir...
Bunlar türler. Şimdi karakter soruyorsunuz, çok büyük bir alan burası.
Evet.
O yüzden buna böyle tık diye ayaküstü verebileceğim cevap değil. Bir de Vodafone lansmanı için buradayız ya, magazini bu kadar tutalım. Anlayışınıza sığınarak. Olur mu?
Yo, fitliğine de en son geçelim abi, çok fitsin. Zaten teknede de çekilmişsin.
<laughs>
Biraz sinirlenmişsin ama
<laughs> Kaslar falan.
Abi de bana sor.
abi çekilince.
Ne var mı abi?
Fotoğrafı çekilince biraz sinirlenmişsin ama öyle bir...
Yo. Oynuyordum ya o sıra.
<laughs>
<laughs> O sinirli oynanır mı?
Sahnedeydim tam ben.
<laughs> Aynen. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Süpersin abi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ ol.
Eyvallah. Sağ olun.
Çok sağ ol.
Sizi böyle alalım.
Anlayışınız için. Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yine ne terledim. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık.